Böyle sırayla bir bırak bakayım.
Böyle sırayla bir bırak bakayım.
Kanka
Aile fotoğrafı.
Aile fotoğrafı.
ee,
Vesikalık dayı.
Vesikalık dayı.
şu sisi kim attı ya?
Kim var?
Şimdi herkes de var değil mi kancadan?
Herkes de var değil mi kancada?
Var var.
Var abi.
Gelin şimdi.
Var abi. Gelin şimdi.
Böyle sırayla yan yana dizilin. Ama sağ,
Böyle sırayla yan yana
Neredesin?
bakın kafanız bile gö-
dizilin. Ama sağ
Tamam, bir ben geçtim. Gelsin abi yanıma biri. Tamam. Dizil abi, çok iyi.
Kanka şöyle durun. Yani şöyle bir adım attığınızda şeyi atabilecek konumu, yani şöyle yapın bak. Bak şimdi geç oraya. Nerede? Aa, benim şeyim kancam yok. Hani yetiyor dediniz. Bunun süresi yok dediniz. Kanca yok bende. Ha varmış, tamam. Tamam. Kanka geçin. Kardeşim bir geç. Bırak onu elinden be. Kanka herkes kancaları eline çeksin. Ama bak ben aşağıdayken sizin kafanızı dahi görmeyeceğim. E, isterseniz eğilin, fark etmiyor. Seninkini görüyorum. Heh.
Tamam, böyle böyle.
Bak şimdi yapacağınız hareket ne biliyor musunuz?
Şöyle kalktım mı acaba atabiliyor muyum diye.
Ananı avradını. Yok yok. E, kalktın mı atabiliyor mu diye yapmana gerek yok.
Tamam tamam atabiliyormuşum.
Atabiliyor mu? Fark etmiyor.
Ben uğraşacağım.
Şöyle bir tık adım atıp da atabilirsiniz. Fark etmiyor. Ama bak şu direk var ya.
Yok şöyle kalkıp direkt atacağım ya.
Bak şu direğe. Bak şu direğe.
Eğiliyorum ya, kalkıp direkt atacağım anasını.
Hangi direk abi?
Kanka şu iki kişi gelsin benimle, sağdaki iki kişi şu direğin bu tarafına. Buraya gelin. Buraya gelin. Siz. Bak ortada beyaz nokta var ya, beyaz nokta. Kanka beyaz nokta var ya. Beyaz nokta. Beyaz noktaya atamıyor musunuz oğlum?
Beyaz nokta orta, tam ortadakini mi diyorsun?
Beyaz, beyaz noktaya atıyorsunuz. Onun gerisindeki işte. Onun gerisindeki. Oraya değil ama.
Onun ilerisindeki mi?
Bak. Yapacağınız hareket bu. Bu. Ama kafayı böyle çevireceğiniz ama. Düştüğünüz gibi kafa böyle duracak. Düştüğün gibi çevir.
Şuraya bakacak, sağa.
Düştüğün gibi böyle bakacaksınız. Anladınız mı?
Tamam.
Şimdi e, yuk- yukarı gidip kademeli olarak aynı anda bir, iki, üç deyip benim önüme at, atın bakayım nasıl duracağınız.
Okey.
Gidin yukarı. Tamam, bir yeriniz gelemedi ya.
Abi birbirimize çarpıyoruz bir tek.
Kanka azıcık aralık bırakın kendinize. Bir de şey orada fark etmiyor. Yani onun üstüne çıkıp atabilirsiniz aynı anda.
Tamam.
Gözüksek yani bir önemi yok yani. O- Onu mu demek istiyorsun?
Kanka ben burada işimi bitirdikten sonra siz orada bir tık çıkabilirsiniz o şeye. Fark etmiyor da şey yani en son ben burada durup da M yirmi dördü elime aldım. Şarjör doldururken siz oradan yani bir tık çık, yani görmeyeceğim ya sizi.
Hı.
Çıkıp da atabilirsiniz oradan kendinizi, anladınız mı?
Tamam tamam abi.
Kanka aynı anda atmanız bu mu sizin?
Hah, bunun gibi aynı. Aynen güzel. Oradan zıplayıp da atabilirsiniz aynı şekilde böyle. Dördünüz de aynı anda böyle durun yeter, tamam mı bana? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? M yirmi dördü atsana buraya şey. Ee, Mert. Tam şuraya at sen. Şuraya. Tamam. Şimdi <clears throat> ben bir de şöyle bir taktik geliştirdim diyeceğim. Tamam mı? Gideceğim orada turuncuyu giyeceğim seni aldıktan sonra. Turuncuyu gelip alacağım. Aldıktan sonra de biliyordum işe yarayacağını falan diyeceğim böyle. Tam alırken biliyordum işe yarayacağını diyeceğim. Bak ben burada ye-, M yirmi dördü yere aldıktan sonra, tamam mı? Ben yerden aldım ya. Aranızda üç, iki, bir deyip basın, tamam mı?
Sayma işi bende abi.
E, ya artık orasını bilmiyorum. Aynı anda şöyle önüme düşün benim. Tamam?
Tamam anladık ya.
Hadi siz gidin yukarı şimdi. İlk başta hiç ayak sesi vermeyin.
Gelin abi.
Bak ben M yirmi dördü şey yapana kadar, yerden alana kadar ayak sesi istemiyorum. Şimdi Mert at şuraya. Kanka tam ortaya atma da şurada dursun. Burada dursun. Ha ya da orada dursun. Tamam tamam. Yanına iki tane de mermi at. İki tane de mermi at yanına. <clears throat> Şimdi ha oradan gideceğim. Onu şey yapacağım. Sana aldıracağım ilk önce. Hmm, tamam. Şimdi normal sen loot yapıyormuş gibi yap Mertcan.
Tamam abi.
Aha M yirmi dört. Yok olmadı. <clears throat> Aha M yirmi beş. Lan. Mertcan burada spam ol. Aa, spam. Spam. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Alo.
Abi Allah çarpsın elim çarptı, özür dilerim.
Abi Allah çarpsın elim çarptı, özür dilerim ya.
Hadi yürü yürü çık.
Hadi yürü yürü çık.
Çıkın hadi çıkın, zamanımız yok. Bak alanlar alıyor.
Çıkın hadi çıkın, zamanımız yok.
<clears throat> Alo. Sesim geliyor mu? E niye sabit durmuyorsunuz?
Geliyor abi.
Ayak sesiniz geliyor. Hadi bir sabit durun. En son ben M yirmi dördü yerden alırken o zaman hareket edip zıplayıp gelebilirsiniz. Bastığım an, aldığım an yerden, tamam mı?
Okey. Abi silahlar elimize alıyoruz değil mi direkt ben inince?
Alın aynen. E, alın direkt elinize.
Tamam. Unutmayın beyler.
<clears throat> Oğlum ne yapıyorsun orada? Gitsene. Aha M yirmi beş. Mertcan, normalde bu M yirmi beş burada oluyor mu ki? Olmaz değil mi? Ulan yine burada.
Abi olur yani, niye olmasın? Ne olacak ya?
Lan burada, burada olmaz ki. Burada o...
Olur olur abi. M yirmi dördün spam noktası yok ya. Al gitsin.
Allah Allah. Yok yok. Aa, olmaz. Aa dur. Buldum. Bekle bekle. Buldum. <laughs> Haha, bekle. Beni yiyecekler akılları sıra. Bekle.
Aa. Aa. Kanki benim yüklüğüm yok. Ee, hani dört, ha buradaymış. Tamam dur. Dur dur. Tekrardan yapacağız. Dur gel. Gel gel hızlı gel. Ulan yüklük aşağıdaymış. İn, bulamadım int. <clears throat> Aha M yirmi beş. Mertcan normalde bu, bu e, dur oğlum olmadı, dur olmadı ya. <clears throat> Aha M yirmi beş. Mertcan bu normalde burada olur mu? Tam noktanın ortasına koymuşlar. Bak bak. Ulan.
Olur abi ya, niye olmasın?
Yok, hep böyle, hep bundan kaybettik zaten. Yok. Bak şimdi bekle. Ben yok, onlar koydu kanka, alamam.
Yok ya, ne olacak?
Bekle. Bak ama benim bir taktiğim var bu sefer.
E, kontrol edeyim abi etrafı.
Sen etrafı kontrol et. Ama yok. Şimdi benim bir taktiğim var. Bakalım. İşe yarayacak mı? Bekle. Demek öyle yaparsınız ha.
Hı, tamam abi.
Sen bir baksana sağa sola.
Etraf boş da sıkıntı yok, etraf boş.
Kanka onlar, onlar var ya. Onların oraya gelmeme şansı yok. Bak yeni taktiğim nasıl?
Sen bilirsin abi.
<laughs> Üstüne bir de sis atalım.
Oo, sen iyice çözmüşsün abi bu işi.
Bekle, üstüne bir de. Ee, biz, biz harbi bu adamlar yüzünden. Şimdi bunu da attık, sisi. Görünmüyor. Heh, tamam. Nerede o? Heh, dur.
Al al burada. Aha.
Mertcan sen uzaklaşacaktın. Bir de sisi öyle bir attım ki çok o kadar saçma sis mi atılır ya? Neyse fena değildi. Bunu bir kere daha deneyelim.